Merhaba. Nerede iyi gibi gösterilen bir şey varsa mutlaka altından bir çapanoğlu çıkar. Kesinlikle ve kesinlikle güvenmeyin, inanmayın. Mutlaka, yani istisnasız diyebilirim belki de. Tereyağı, tereyağı iyidir. Ama çok yersen iyi değildir yani. Kötüdür.
Kelle paça iyidir. Ama her şeyin fazlası zarar bir defa yani. Hatta bazen hiç
Almamak da zarar. Hani bize şöyle tutturuluyor. İşte ya siyahtır ya beyazdır. Gri yok. Yani detayını incelemeden, araştırmadan ağzı güzel laf yapan insanlara inanıyoruz. İnandırılıyoruz. Geri zekalı bir şekilde kanıyoruz. Başka bir alternatifi yok. Onun için bence araştırmak lazım yani. Aptal gibi gitmemek lazım. İnsanların veya işte şirketlerin veya ülkelerin şeyine. Ya en basitinden abi, Amerika demokrasi adına yaptığı her şeyde insanları katlediyor.
Kötülüğe sürüklüyor. Ülkelerin, devletlerin çökmesine sebep oluyor. Kendi kendilerini vuruyorlar. Suçlu tayin ediyorlar mesela. Yani İkiz Kuleler'de. Bir de onun reklam yapıyorlar. Farklı filmlerle, başka şeylerle. Daha sonra da zaten önceden planlanmış bir olay, bir şey. O geleceği gördü. Yani belki çoğunluğumuz saf ya da yani nasıl düşünürsün? Yani bunun bir mantığı var mı? Mantık açık. Birileri plan kuruyor. Birileri uygulamaya sokuyor. Biz de içinde figüran olarak bilerek ya da bilmeyerek oynuyoruz. Yani çok figüran olmaya meraklı olmayın, olmayalım. Biraz olaylara yüzeysel bak, yani yüzeysel bakmayalım her şeye. Biraz altındaki sebebe bakalım. İstanbul Sözleşmesi diye bize dayatılan bir sözleşme var mesela. Ya kadınların cinsel organı kesiliyormuş da, yok kadın sünneti varmış da, yok yaygınmış da bu. Ha böyle bir şey ben duymadım yani. Duyan varsa Demek ki ben körüm. İşte bu sebepten dolayı, tabii sadece o değil, yani sanki bütün Türkiye'nin yüzde yetmişi sekseni kadınlara eziyet ediyor. Yani dövüyor, taciz ediyor. Ve bu tacizlerde, bu dövme olaylarından mütak, yani düşünerekten, bizim iyiliğimizi düşünerekten öyle bir maddeler hazırlamışlar ki kadın tamam bu adam bana işte şey yaptı, yani kötü şeyler yaptı dediği zaman kesinlikle araştırma olayına şey kalmadan, hüküm kalmadan ha, hapsi boylanabiliyor yani. Hapse atıttırılabiliyor. Böyle bir dünya var mı? Var işte. Sen inanırsan, okumazsan var. Yani yapacağım bir şey var mı? Yok. Hakkını savunacaksın. Araştıracaksın, inceleyeceksin. Ama araştırmayı sevmiyorsan kabulleneceksin abi, oynayacaksın. Oyunun içinde figüran olarak devam edeceksin. Bu kadar basit yani. Yani ben oynamak istemiyorum. Ama bilmeden oynuyorum. Yani çoğumuz öyle. Bazı gerçekleri sonradan fark ediyoruz. Bazılarını da yaşıyoruz. Hatta yanlışı da savunuyoruz belki. Savunalım. Ama fark ettiklerimize de itiraz edelim bence. Ya, ya da en azından bilelim arkadaşlar. Bu kadar da saf olmayalım yani. Ama safız. Bu bir gerçek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.